Tamam. Ben derdimiz yumuşatacak mı? Onun derdindeyiz. Anladın mı?
Aynen öyle.
Hazır mıyız?
Bir dakika.
Dur. Sen koy, sen koy. Sen rahat ol. İbo dikkat ol. Tamam, gözlük dört tane oldu.
Gülme.
Dur.
Ulan patlatacağım bizi.
Dur bir saniye daha. Sen ona, sen ama sonra bak.
Tut.
Sen bırak bırak.
Dert ettirme beni.
Akşam eve gidelim.
Yok. Bırak bas tut. Yok abi bir şey yok. Ha dur bak ne oluyor?
Dur. Tamam tamam hadi hadi dayı hadi.
Gelme yine aldıracağım ha.
Hadi dayı.
Hadi dayı hadi.
Yok bir şey var bunda.
Hop. Bir şey yok ama.
Var. Tut.
Sen gel ben amatörü bakacağım.
Gel lan şuraya. Sen bak.
<laughs>
İşler birbirine değer.
Dur dur. Bırak bırak.
Bırak bırak.
Sen korkma.
Gülme oğlum. Bir şey yapan ona gülme.
Dayı yok abi.
Dikkat edin.
Hadi dayı.
Yok bunu eline ver koydum.
Bak Maho Maho bak amatör bak.
Ama sonra yumuşak lan elektrik tutuyor.
Tamam.
Bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok.